Ne ne abi?
Massaka.
Ha, yeni şarkı.
Wow.
Six nine'la mı? Sen ne diyorsun ya?
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Oğlum six nine'ın bölümünü aşırı merak ettim şu anda.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
I got them big rocks in my ear nuggets. I got my whole team flooded. Sacks on fifth, I'm with your bitch, she buying every.
Bu şarkıdan mı geldi, biz mi bastık? Şafak basmış. Amına koyayım, şarkıdan bir an o kadar iyi oturttu ki şarkıya.
Ne lan?
Karaman'ın efekti satalım mı lan böyle rapçilere falan?
Para eder mi?
Şarkıdan geldi zannettim ya Şafak. Öyle güzel oturttu ki.
Everything I wanted, she fly me out to Waikiki. L V all on her bikini. Take her money, go Houdini. I call her when I want E E. On my feet, you see them C C's, neck and ears, you see them V V's. On my jeans, you see them G G's. Treat that bitch like she a Fifi. And you know she gon' bust that shit for him. She be running to the bus stop quick for him.
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Ayna bir mi yazıyor lan orada?
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
İleri durma öne, özür kahrı mahrı geç. Gelsin gorilin artı beş, Massaka basıyor beynin. Çekmek değil hadi çıksın keş. Berlin bağlantı otuz beş. Sağa bak sola bak kendin seç. Çakma rapçiler.
Güzel olmuş şarkı. Şöyle atayım abi.